Ama bu başka bir terbiyesizlik.
Yapma ya. Dedesi Abdülhamit diyor ya. Çok aydınlattın beni. Trabzonlu ya. <laughs> Ya oğlum dedesinin Abdülhamit olduğunu biliyorum. Bu herif kim? Ne iş yapıyor? Ne yapıyor burada yani? Ay, herifin adı ne oğlum? Bu Abdülhamit Osmanoğlu mu? Herifin adı da mı Abdülhamit? Ha, Kayıhan Osman. Bu ne satıyor bunlar? Şey satıyor, don gömlek satıyorlardı. Osmanlı don gömlekleri onlardan değil mi bu? Ha? Satıyor mu bu da bir? Doğru dürüst yapsana şunu. Bu ne? Oraya Mustafa Kemal... Ya böyle estetik değil. Oğlum adamın gerçeğini koy. Ne satıyor? Don mu satıyor? Gömlek mi satıyor? Osmanlı. Ulan bunlar önce memleketi sattılar. Şimdi elde don gömlek kaldı. Onları satıyorlar. Vay efendim dedem şöyle bu. Bu arada size matrak bir şey söyleyeyim mi? Şaşıracaksınız ama Abdülhamit dede Abdülhamit bunların topundan çok daha ileri bir adam. Opera seviyor. Çocuklarının kızlarının saçı başı açık falan modern edebiyatla uğraşıyor. Fakat herif korkuyor. Ödü kopuyor. Ödünün koptuğu şey ne? Onu da size söyleyeyim. Ödünün koptuğu şey iktidar gidecek diye en sonunda da gidiyor. Bir de Ahmet Ercan Hoca bana söyledi. Bir de depremden korkuyormuş. Onun sayesinde deprem bilimi başlamış. Dedeleri Abdülhamit ödlekmiş ama acayip sanatsever. Abi bu herifin her tarafı sanat sevsin, dedemin zaferidir bilmem ne. Sen bir söyleyeyim mi? <laughs> Bunların ciddi olarak dedesini Tayyip Erdoğan ciddiye almıyor. Dedesi öldüğü için tehlikeli değil. Bunlardan biri kalksa Silivri'de bunlara daha büyük koğuş yaparlar. Yani Türkiye'de memleketin haline bak abi. Burnumuzun dibinde şey kuruluyor. Ne denir ona? Devlet kuruluyor. Bu abiler de dedem bilmem ne. Bizimkiler de böyle estetik bir şey yapıyor. Ulan koysana herifin sattığı tencereyi, tavayı, bilmem neyi. Önce devleti sattılar, Türkiye'yi sattılar, kaçtılar, anasını ağlattılar. Sonra bunlar geldi başımıza. Devleti sultani zart sürt. Ulan devleti sultani mi kaldı? Hiçbir şey kalmamıştı. Eğer şu adamın yüzü suyu hürmetine Mustafa Kemal olmayaydı, hepiniz şimdi maymun gibi dolaşıyor olacaksınız. Hoş, maymunları severim, bunları sevmiyorum. O da ayrı mesele. Neyse.
Lütfen hanımlar bu dakikadan itibaren televizyonu kapatsınlar. Yayını kapatın. Hanımlar için söylüyorum. Bir 15 saniyede bekleyeyim ben. Hanımlar kapatsınlar. Bu saniyeden sonra söyleyeceklerimi duymak istemezsiniz. Sen de kapa kızım. Enver Aysever. Hangi Enver Aysever? İkinci Abdülhamit Han için, Ulu Hakan için memleketi sattı diyen kansız pezevenk senin. Şerefsiz Enver Aysever'sin sen bunlar. Kansızsın sen. Senin bir söz namusun olsaydı, senin elinde, dilinde, belinde edep deriz ya biz. Olsaydı eğer sen bu şerefsizliği yapmazdın. Sen sandın ki kanunlardan korkulacak da sana cevap verilmeyecek falan. 100 sene cezaevine girecek olsam da senin adın bundan sonra şerefsiz Enver Aysever. Buradan ben söylüyorum. Senin şerefin olsaydı devlette devamlılık esastır, devlet tektir, ismi değişir. Kaidesine uyardın, mezhepçilik, siyasal Alevicilik yapmazdın.
bu kışkırtmayı yapmazdın. Sende şeref yokmuş Enver Aysever. Gözümün içine bakarak iyi izleyeceksin. Bu ülkede senin adını ben koyuyorum. Sen kansızsın. Hiç kimse için memleketi sattı denmez. Memleketi satan görmek istiyorsan o destekleyip kıçını yaladığın Esadların Suriye'yi nasıl sattığına bak. O halk kahraman dediğiniz o desteklediğin grup yorumun gidip de yalakalık yaptığı Beşar Esad'ın babası Hafız el Esed'in Golan Tepelerini kaça sattığına bak İsrail'e. Köpekler sizi. Şerefsizler sizi. Kimle kimi karıştırıyorsun sen? Kimle kimi karıştırıyorsun? 33 sene iktidar elinden gidecek diye korkmuş. 33 sene senin gibi köpeklerin tasmasını tutan emperyalistlerin dediklerini yapmayarak aslanlar gibi dimdurak bir ikinci Abdülhamit Han'dır onun adı. Destur çekeceksin adını ağzına alıp. Torunların öldü mü zannettin onu? Bir kayağın var zannediyorsun onun torunu. Milyon torunuyuz. Ecdadımızla da gurur duyuyoruz. Senin gibi itlere de haddini bildirmek için fırsat kolluyoruz. Abdülhamit Han'ın ailesi açıkmış, kapalıymış. Seni ilgilendiren bir şey yok. Çünkü insanların şerefleri seviye seviye. Senin o pis dilin ikinci Abdülhamit Han'ın hakkında herhangi bir şey konuşmaya müsait değil. Ödlekmiş, korkakmış. Depremden korkuyormuş. Depremden niye korkuyor biliyor musun? Şundan dolayı. Hazreti Ömer'in bir tane sözü var. Bir yerde zina ve zulüm arttığında orada deprem olur diyor. Allah biliyor ya, 1789'dan sonra zulüm çok arttı dünyada. Nasıl o Haçlı istihbaratları size Suriye'de 22 milyon Sünniye saldırı talimatı verdi. Yüz binlercesini öldürdünüz ya. Ondan dolayı korkmuştum. Yoksa 2. Abdülhamit Müslüman mı? Biz Müslümanlar Allah'tan başkasından korkmayız. Onun gazabından başka bir şeyden korkmayız. Sizin de çıldırdığınız şey bu. Suriye'de bebeklerimizi öldürdünüz. Vayında raculik diye, kocan nerede diye soru sordunuz. Anasından cevap alamayınca bıçağı karnına çekerek bebekleri deştiniz. Kadınlarımıza tecavüz ettiniz. Gençlerimizi öldürdünüz. Askılara kasaplarda et asılır. Onun gibi astınız, soydunuz. Biliyorsun o daha yeni Druzi. Sonra da onu öldürdü bizim mücahit kardeşlerimiz. Böyle üzülerek andı Barış Atay. O da senin gibi siyasal Alevici. Yıldık mı? Yılmadık. İngilizler geldiler Türkiye'de bir parti kurdular CHP diye. Kemalizm başlattılar. 100 sene bize zulmettiniz. Yıldık mı? Çünkü burada hiç kimse ne Tayyip Erdoğan ve başkası Sünnizm falan üzerine hareket etmiyor. Biz Müslümanlarız. Kur'an ve sünnet. Yani kitap ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyorsa. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali, Allah hepsinden razı olsun. Onlar nasıl iyi ve güzel bir hayat yaşadılarsa, iyi ve güzel olan ne varsa biz ona adayız. Biz onu yaşamak istiyoruz. Bir ezikliğimiz yok. Bizi öldürdüler de orada burada bizi öldürdüler diye eziklene. İngilizlerle anlaşıp da ne Suriye'de ne Türkiye'de siyasal Alevicilik yap.
Dimdik duruyoruz. Buradan bir para kazanma gibi bir hevesimiz de yok. Ben kirada oturuyorum. Ha işte. Varsa da para kazanan da buralardan bilmem ne hiç alakamız da olmaz. Ben kendi adıma konuşuyorum. Kendim biliyorum arkadaş. İşte millet altta yazıyor işte ne kadar destek olursa oradan alıyoruz. Ondan anca işte faturamızı ödüyoruz. Ha, daha yeni Turkcell faturamı yeni ödeyebildim. Ne kadar geçti kapanıyor işte fatura. Öyle insanlarız. Sıradan normal. Sen bunun dedesi kim diye küfür edeceksin. Ben de susup bakacağım, öyle mi? Benim ikinci Abdülhamit Han'la çok sıkı, senin idrak edemeyeceğin şekilde bir gönül bağım var. Çünkü ben zulmedilenlerin yanında olmuş. Ona zulmedildi. Yıldız Sarayı'nda dövüldü. Alkolik. Daha Edirne'den toplanan, oradan Trakya'dan toplanarak gelinen hareket ordusunu toplayıp gidiyor Yahudiler tarafından. Niye? Theodor Herzl'e toprak vermediği için. Sonra da götürüldü Selanik'e, Alatini, Sabatay ve Sabatay Okulu Şemsi, Şimon Zivi'nin. Şemsi Efendi'ye çocuklara yalan söylüyorsunuz. Onun oraya köşke kapatıldı. İkinci Abdülhamit Han bizim sahip çıkamadığımız devlet başkanımızdır. Zaten o onları yaşadı diye şimdi Recep Tayyip Erdoğan'a sahip çıkıyoruz. Siz de bundan dolayı kuduz köpek gibi kuduruyorsunuz yani. Biz Erdoğan'dan razıyız. Biz Abdülhamit Han'dan razıyız. Enver Aysever, senin gibilerin de kansızlıklarınız, bu yayında olduğu gibi şerefsizlikleriniz hiçbir zaman için cevapsız kalmayacak. Benim bu yaptığım konuşmayı şimdi birazdan ekipteki arkadaşlarım kesecekler, yayınlayacaklar. Herkesten ricam Enver Aysever'in profilinin altına gidin. O X'teki profili yok mu? Oraya gidin. Benim bu sözlerimi söyleyin ona. Ve deyin ki senin elinde artist artist öyle bardakla bir elin cebinde hakaret ettiğin Abdülhamit Han'ın bir tane torunu sana selam söylüyor. Senin adını şerefsiz koydu deyin. Sizden de benim ricam budur. Hanım izleyicilerinden de özür diliyorum. Kusura bakmayın. Ama hak etmişti. Kimse devleti alin hiçbir devlet başkanına, liderine laf edemez. O da bizim devletimiz. Selçuklu'ya dedi mi? Şimdiye dedi mi? Bak Mustafa Kemal'in annesine genel emine bir tane bir şeyler söyledi. Şerefsiz kansız. Bilmem kaç senelik de bilmem ne İslami Derneği'nin başını. O da ayrı bir şerefsiz kansız. Onu da o zaman ağzının payına verdik. Dedik ki Zübeyde Hanım'ın kabrindeki bir hamam böceğinin şerefi bile senin şerefinden üstündür dedik. Neden? Annelerin hepsi mukaddestir. Mustafa Kemal'i eleştirirsin, artısı eksisi. O ayrı konu. Annesine hiçbir şey söyletmem. Böyle bir adamım ben. Böyle bir delikanlıyım. Bu rol modelim ben de. Ne yapalım? Enver Aysever, ben sana çok fazla gelirim. Ağır gelirim ben sana. Senin yapabileceğin tek bir şey var. Ezik şimdi avukatını arayacaksın. Benim bu konuşmayı alacaksınız. Hemen dava açacaksın. Ben de önüne atacağım senin 3-5 kuruş. Gerekirse de Abdülhamit Hanım için girerim içeride de yatarım, senin başka yiyeceğin hiçbir halt yok. Ağzından çıkacak her bir kelimede 5000 kelimeyle seni gömerim oraya. Çünkü unutma Enver Aysever. Sen siyasal Alevici bir eziksin. Ve Alevilerin yüz karasısın. Alevi kardeşlerimin canı gönülden selamlıyorum.
Umarım en yakın zamanda senin gibi tiplerden kurtulurlar. Çünkü siz halkların, milletlerin düşmanısınız. Çünkü siz insanları birbirine düşürürsünüz. Biraz adın duyulsun diye, biraz artistlik yapacaksın diye. Ama en sonunda benim gibi adamlara rast gelirsin. Böyle gömerim senin olduğun yere. Şerefsiz Enver Aysever. Seni kansız seni. Bir daha ağzını aç bakayım. O zaman ne oluyor? Hele bir göreyim bak. Tekrar hanım izleyicilerden özür dilerim. Ama böyle kansıza, böyle şerefsize böyle cevap gerekiyor. Kayahan kardeşime de buradan selam olsun. Görüşmedik yıllardır ama severim kendisini. Mert delikanlı çocuk. Güzel bir insan. Aileyi de ayrıca selamlarım. Osmanoğlu ailesini de selamlarım aynı zamanda. Onlar da gadre uğradılar. Ama bunun yaptığını, Enver Aysever'in yaptığını Mustafa Kemal yapmadı biliyor musunuz? Vahdettin'e para gönderdi. Sordukları vakit isteseydi giderken bütün Topkapı'nın hazinesini götürürdü. Bıraktı dedi. Hiçbir şey götürmedi dedi. Evet. Vahdettin'e para göndermişti Mustafa Kemal. Enver Ayseverler falan. Bunlar Enver Aysever gibi tipler. Bunlar Türkiye'de İngiliz'in kurdurduğu Kemalizmin İslam'a karşı saldırısına, Sünniliğe karşı olan tarafına eklemlenip Müslümanlara zulmeden siyasal Aleviciler. Bunlar Kemalizmin tetikçileri bunlar. İyi ayırt edin. Ama zamanları bitti. Alnının ortasına şak diye koyduk isimlerini. Siyasal Alevici diye, siyasal İslam diye Müslümanlara, Sünnilere saldırıyorlar diye bitti o devir. Bunlar mezhepçi bunlar. Biz asla ve kata Müslümanım diyenden daha güzel sözlü kim olabilir? Bizim için Kur'an ve sünnet önemlidir. Anadolu irfanı bize yeter. Alevisiyle Sünniyle hep beraber kardeşiz. Ve bu tiplerden, bu Enver Aysever gibi tiplerden kurtulacak bu ülke. Herkes yüzüne tükürecek bunlar. O benim ecdadım diyecek. Sünnisi de Alevisi. O benim ecdadım. Sen onunla ilgili böyle konuşamazsın diye. Don gömlek satıyor. Ama biraz şerefin varsa cihat için gönderilen paralarla banka kurulmuş. Ne donu ne gömleği. Ne konuşuyorsun sen borç? Aile kafe kurmuş. Çengelköy'de limonata satıyor helale. Derler ya namusunla limon sat diye. Limonata satıyor. Limonata satıyor aile. Daha ne yapsın bu aile? Seni düşkün, seni düşkün Enver. Yani. Sen biliyorsun ne demek istediğini o düşkünü. Bu demin saydığım bütün hakaretlerden daha büyük bir hakaret. Düşkün Enver. Biliyor ne demek olduğunu. Evet. Fatih Tezcan'la Milli Gündem bugün burada son bulsun. Rica ediyorum sizden. Ağrım var çünkü ancak bu kadar konuşabildim. Bir yarım saattir de çekiyorum. İnşallah yarın